Selam gençler, hepiniz yepyeni e, Mall Simulator'a da hoş geldiniz arkadaşlar. Mall Simulator'ın üçüncü bölümüyle hepinize selamlar diyorum. Dükkanımı açıyorum ve günüme başlıyorum arkadaşlar. Oyunumuza başlıyoruz. E, bir iki üç gündür bu oyunun videosu gelmiyordu arkadaşlar ve tekrardan bu oyunun videosu geldi. Ve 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 arkadaşlar en sonki bölümümüzde ne yapmıştık? En sonki bölümümüzde arkadaşlar oyuncak dükkanımızı açmıştık. Bayağı da güzel iş yapıyor abi oyuncak dükkanımız. Bildiğiniz üzere günlük kırk bin dolara kadar çıkmıştık arkadaşlar ve bugün Allah'ın izniyle arkadaşlar bugün aklımda tabii ki de önceki e, bölümde de söylediğim gibi arkadaşlar teknoloji mağazasını açmak var. otuz bin dolarlık bir e, fiyat istiyorlar ama sıkıntı yok diyoruz abicim. Alacağım arkadaşlar, e, marketimizi açtık abi. Şimdi dur, daha yeni e, oyuna girdiğim için arkadaşlar daha şu an olarak tam olarak oyuna ha- hakim değilim hocam. Ama hakim olacağım inşallah. En son ürünlerimizi vesairelerimizi bu şekilde getirtmiştik arkadaşlar. Abi biz parayı buradan vuracağız beyler. Biz parayı buradan vuracağız abicim. Burada gördüğünüz üzere bayağı fazla oyuncağımız var. Ciddi anlamda bak depo yapıyor. Oha! Depoda dolu oyuncak var. Daha buradaki yerleştiriyor oradan. Yani bu şekilde arkadaşlar bayağı para kazanacağız edeceğiz abi. Bugün de bayağı bir iş yapacağız Allah'ın izniyle. Ee, içeceklerimiz de yine satışta vesaire de. Ama şu anlık abi benim hedefim dediğim gibi arkadaşlar otuz K yapıp arkadaşlar şuradan teknoloji mağazasını açmak. Peki neden burada e, süpermarket dururken veya Game Store dururken ben gidip e, teknoloji mağazasını açacağım diyorsanız arkadaşlar, Game Store'u açmayacağım kardeşim. Tamam, Game Store'da gerçekten çok güzel e, iş yaparız arkadaşlar. Oyun oyun yani burada da çok güzel iş yaparız ama abi telefonda emin olun ki çok daha fazla para kazanacağız arkadaşlar. Çünkü telefonda harbi para var krallar. Harbiden para var abicim telefonda. Yani benim o kadar telefoncu tanıdığım adamlar var. Ve adamlar resmen var ya paranın içinden geçiyorlar kardeşim. Parada yüzüyorlar adamlar, öyle söyleyeyim ben sizlere. Hadi kızım ben sana da yardım edeyim. Bu bu bacıma yardım edeyim arkadaşlar, ben şu şekilde alıyorum. Ve bu kıza yardım ediyorum. Ya yazık yani, bu bu en çok fazla çalışan zaten bu yani, en çok fazla çalışan işçi bu. Ama oyuncaklar harbiden satılıyor kardeşim ve aynı zamanda da oyuncaklar ciddi anlamda e, hızlı tükeniyor. Oyunun sesi niye çıkmıyor bu arada? Aa bir dakika. Dur. Ayarlar. Abi oyunun sesi niye kısılmış la? Oyunun sesi kısıktı arkadaşlar. Ben de diyorum oyunun sesi niye çıkmıyor, tamam. Hadi bakalım devam ki. Hadi bakalım devam ki. Tekrardan şu şekilde ayakkabılarımızın stoğu bitmiş arkadaşlar. Tekrardan ayakkabılarımızı stoğuna bağlıyorum. Yani tekrardan ayakkabılarımızı stokluyorum arkadaşlar. Gerçekten abi ayakkabı ciddi oranda satışı var arkadaşlar ayakkabının. Gerçekten de harbiden satış mük arkadaşlar ayakkabılarda. Ee, kıyafet konusuna gelirsek kıyafette arkadaşlar tekrardan şeye dönebilirim. Şu bizim sattığımız abi o çok güzel kar bırakıyordu arkadaşlar. Tekrardan büyük ihtimalle ona dönerim abicim. Onu gerçekten güzel para kazanıyordur bu o e, bu yelek gibi bir şey vardı ya arkadaşlar. Zengin bir nokta iki K'ya alıyorduk abi. Gayet güzel parası vardı. Ben onu alırım arkadaşlar.
Gerçekten kıyafette o kazandırıyor abicim. Bunlar gerçekten iş yapmaz. Hani biz bunları açtık, belki daha pahalıdır et, e, diye ben açtım ama gerçekten de iş yapacağını zannetmiştim ama yapmadı arkadaşlar. Giyim mağazasına gelip hatta ipek ceket, ha ipek ceket kardeşim, ipek ceketten ceketten şöyle bir dört tane sipariş vereceğim arkadaşlar. E, merak etmeyin, paramızı tekrardan şey yapacağız abi. Hani parayı ben biriktirip açacağım arkadaşlar o şeyi. Nasıl diyeyim sizlere? Bugün o telefoncu açılacak krallar, rahat olun. Sadece şu an tekrardan e, şey yapıyoruz abicim. He, hmm, o zaman nasıl yapacağız var ya. O zaman şöyle yapacağız abicim. Bunu alıyorum. Bunu buraya koyuyorum, tamam mı? Bunu da ver. Bunu da buraya koyalım. Tamam, ver şimdi bunu. Bunları tekrardan şu şekilde yerleştirelim abicim. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bu oyun zaten e, fazla sürmez diye düşünürken aslında ben geçen aklıma geldi. Şimdi ben demiştim aslında bu oyun e, benim aklımda da öyle vardı. Hani çok uzun bir seri olmaz dedim. Hani beş altı bölümlük bir seri olur. Belki de öyle olabilir. Ama e, şöyle düşünürsek, çünkü hani her bölümde bir tane mağaza açsak abi, bayağı bir derecede mağaza var. Burayı geliştirene kadar, tamamen oyunu bitirene kadar yani bayağı bir e, şey çıkar arkadaşlar, bu oyundan bölüm çıkar. Ki bence oyun gayet güzel. Siz de umarım beğeniyorsunuzdur arkadaşlar oyunu. Ben şahsen oyun benim çok hoşuma gidiyor. Oynarken zevk alarak oynuyorum kardeşim. Gayet güzel bir oyun. O zaman hızlı bir şekilde devam edelim. Evet değerli müşterilerimiz, kapanış saatimiz gelmiştir. Artık hizmetlerimiz bitmiştir. Evet arkadaşlar, kapanış saatimiz geldi. Gayet de güzel satışlar yaptık gerçekten. Şimdi bugünkü hedefimi e, hızlıca amacımız e, ne yapacağımı söyleyeceğim. Hızlı bir şekilde abi, bu arada bizim depomuzda kıyafetimiz, daha pantolonlarımız var. Bunları da abi asarız. Asarız abi, bizim pantolonlar da gayet güzel satılıyor. Şu şekilde pantolonları da asalım. Şimdi ee, tekrardan elimde olmayan ürünlerden satın alacağım abicim. E, her yeri dolduracağım yani anlayacağınız arkadaşlar. Tekrardan mağazalarımız dolu dolu olacak abi. Ağzına kadar dolduracağım abi mağazalarımızı. Zaten e, oyuncakçıda bir şeyimiz yok abi. Allah'a şükür bir eksiğimiz yok. Bayağı bir oyuncağımız var yani burada. E, şu ayakkabı alırız. Aynen öyle. üç tane ayakkabımız kalmış mesela abicim. E, ondan sonracıma bir ayakkabılarımızı alalım. Burada bizim o top top varmış oğlum. Ben boş topuna boş. Abi depo gerçi yo. Tamam tamam, onları ben kendim koydum. Ayakkabı alacağız. Ee, tekrardan arkadaşlar şuraya kıyafetlerden şunlardan alacağım abi. Hatta ben bunu alayım. Bunu da yine şu G T A San Andreas'ı da buraya koyalım arkadaşlar. Şimdi bunlara bir düzen çekelim abi. Hızlı bir şekilde arkadaşlar şöyle güzelce ne bir düzenlerini bir çekelim abicim. Kaç tane söyleyeceğiz? bir, iki, üç, dört tane söyleyelim abicim. Şimdi başta onu bir, o bu burayı bir söyleyelim arkadaşlar. dört tane ipek ceket söylüyoruz. Tamam mı kardeşim? Ver kardeşim dört tane ipek ceket. Yarın da arkadaşlar parayı otuz K'nın üzerine çıkartıp arkadaşlar a-, mağazamızı açıyoruz abi. Teknoloji mağazamızı, telefon mağazamızı açıyoruz.
Ciddi para vuracağız abi, emin olun. Emin olun ki ciddi para vuracağız abi biz oradan. Çünkü abicim ben ne kadar telefoncu gördüysem yemin ederim hepsi zengin yani. Tekrar söylüyorum abi, çok zenginler. Acayip bir para var abicim bu işte. Tamamdır, altı tane kalmış kardeşim, bunu da şu şekilde koyuyorum. Tabi gerçekten bu A V M işinde de para varmış. A V M'cilere de bundan sonra inanmam zaten. Yok biz açız şöyle, hadi lan oradan. Şimdi kardeşim ver bunu buraya koy. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane de arkadaşlar şey söylüyorum abicim. Neydi onun adı? Krampon söylüyorum arkadaşlar. Ne kadar? yedi bin dolar yapıyor. Abi çok ucuza denk gelmiyor mu? Harbiden çok ucuz oğlum. Şimdi dükkanımızı kapatıyorum abicim. Şu şekilde dükkanımızı kapatıyorum ve günü bitiriyorum. Bugün maşallah kırk iki bin dolar arkadaşlar toplamda karımız olmuş abi bir gün içerisinde. Maşallah maşallah diyelim abicim. Nazar değmesin inşallah diyelim. Evet, hızlı bir şekilde abi başladık. Hızlı bir şekilde başladık. Hemen hızlıca ben dükkanımızı açıyorum abicim, A V M'mizi. E, gel vatandaş, e, gel. E, buraya gel. Gel vatandaş. Uf, artık artık arabayla da gelmiyorlar ha. Gerek yok diyor. Adam yürüyerek de gelirim ben diyor. Ablacım ilk, ilk müşterimiz olduğunuz için sizlere yüzde yetmiş indirimimizi sunuyoruz ablacım. Şuradan içecek içmek ister misiniz? İçmek istemezseniz tamam. Bir tane şuradan çocuğunuza hatta iki çift, üç çift, dört çift, beş çift, altı çift ve sekiz çift e, almak ister misiniz? Arkadaşlar başka kasa koyamıyoruz mu ya? Bir dakika, ben bir de ona bakmak istiyorum abi. Mesela ben buraya ben, ben mesela örneğin çok büyüttüm kardeşim. Ee, yok ya, başka mantıksız bir şey abicim, mantıksız bir şey. Genişleme abi, şu genişlemeyi de bir denemek lazım ama var ya. Harbi şu genişlemeyi de denemek lazım. Ama bu kısımda değil, belki şu kısımda deneyebilirim. Hatta bu kısmı da bekletip belki arkadaşlar ya teknoloji mağazasına ben harbiden özen göstertirim. Çünkü gerçekten abi mükemmel parası olacak abi. Oradan hayvan gibi para vuracağız. Kardeşim sen az sonra zaten ee, şey gibi satışlara başlarsın. Ebesinin şeyi gibi satışlara başlarsın. Şu zaten yazık garibim <laughs> lan. Vallahi sana üzülüyorum. Bak vallahi sana ben ben dayanamayacağım. Ben buna bir tane şey alayım ya. Ben buna bir tane depo alayım. Bu rahatlasın ya. Bu ben buna acıyorum abicim. Ve harbi ben buna acıyorum ya. La vallahi yazığım geldi kıza lan. Gel kızım. Ha, sana al bak buraya sana bir tane daha. Ha. Or artık yere uğraşma kızım, tamam mı? Onu da oraya koyabilir. Hatta dur lan. Hadi lan gene acıdım var ya bak. Lan vallahi bu kıza acıdım.
Şimdi demeyin ırkçılık yapma lan, şey cinsiyetçilik yapma abicim. Erkek olsa yapmıyorsun falan arkadaşlar. Erkek olsa yapmam, evet doğru. Tamam, onu da koy oraya, oraya koy. Tam o zaten malzeme götürüyor. Evet dostlar, şu an paramız otuz bir bin dolar oldu abi. Yani paramız otuz bini geçti. otuz bin dolar kazandık arkadaşlar ve ben buraya teknoloji mağazamızı açıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Vay maşallah. Teknoloji mağazası. Bu arada ben buraya geçen oyuncak dükkanı, buraya isim koymamışım abi. Buraya şimdilik durabilir ama ben buraya koyarım kardeşim. Dur. Aha da ben bu işi bu şekilde pişiririm arkadaşlar. Nasıl ama elma telefon, evet anlamadınız. Hiçbiriniz anlamadı. Evet ya, elma deyince aklına gelir. Telefon, elma telefon deyince aklına gelir. Bu ne oğlum? Biz telefon satmıyor muyuz kral? Gerçi daha ürünlerimiz yok ki oğlum, neyini satacaksın? Arkadaşlar öncelikle buramıza bir e, ben mağazama bir düzen vermek istiyorum. Gerçekten buraya önem göstereceğim. Hatta buranın biraz kasasında ben durabilirim arkadaşlar. Öyle de söyleyebilirim yani sizlere. Bunun bak, bunun ödeme yeri şurada olsun. Ya da var ya bak. Aynen bunun ödeme yeri şöyle ortada olsun. Tamam mı kardeşim? Ee, aynen öyle. Bu gayet güzel arkadaşlar. Gayet güzel yerlerde buradan telefonlara bakacaklar. Şimdi şu e, mağazamızın şeyine bakalım kardeşim. Teknoloji mağazası dedim. Telefon standı değil kardeşim. Ürünlere geldiğimizde of. Hyper Ultramax. Vay anasına be. Vay anasına, harbiden büyük şeyler var arkadaşlar burada. Ben iPhone, ben bunlardan para kazanacağımızı I P R, I P R'dan para kazanacağımızı ben düşünüyorum arkadaşlar. Bayağı bir I P R almak istiyorum o yüzden. Şöyle bir yine beş tane bir I P R sipariş edeceğim abicim. Ee, Samsung'dan da tabii ki de para kazanırız abicim. Samsung'den de para kazanırız. iPad Mini'den de alalım kardeşim. beş tane de bundan ver kardeşim. Ki, ee, kutu başı on tane varmış. Tamam, şimdilik bunlar dursun. Ee, bilgisayarda alacağız kardeşim. Ben başta şunları bir sipariş edeyim. Maşallah maşallah. Şu i-, iPad, aa, bunlar, bunlar abicim. Bunlar asıl para edecek ürünler bunlar kardeşim. Üf. Ne diyorsun lan sen? Harbi telefon alasım geldi kendimden. iki yüz otuz dolar diyoruz. Evet, telefonlarımızı koyduk arkadaşlar. Gayet lüks, e, modern telefonlarımız var. Of, üç kameralı hem de be. Oğlum siz hayatınızda kaç kere üç kameralı telefon kullandınız? Bekle abicim. Ben bu olayı şöyle yapmak istiyorum kardeşim. Burayı böyle yaptım. Ee, şu şekilde geliyorum. Mobilyalar diyorum ve buraya bir tane daha telefon standı alacağım. on K mı? Nasıl on K oğlum? Yuh.
Tamam bekle, bir telefon standı daha almamız lazım. Çünkü burada bayağı bir c- cihaz kaldı. Tamam abi, cihazları erittikçe arkadaşlar şey yapacağım. Ee, depodan getireceğim abicim. Evet. Of of of, telefon almaya geldiler. Hemen geliyorum hanımefendi, hemen geliyorum. Oğlum pahalı üründen telefon. Kime alıyorsunuz? Oğlunuza hediye falan mı alıyorsunuz? Şimdi bu zamanda telefon ya, bir de Pro Max aldınız yani. Hemen geçiyorum iki yüz otuz dolarınızı. on dört dolar hemen hızlıca sizin şöyle, e, şeyinizi veriyorum ki buranın büyük ihtimalle kasiyeri bayağı bir pahalıdır abi. on altı dolar hemen sizin de şu şekilde veriyorum. iki yüz otuz dolara telefon mu kaldı lan? iki yüz otuz dolara telefon mu kaldı hemen? Şunlarımızı da alalım. Telefonları dışarıda bırakmayalım. Şimdi telefon biliyor musunuz? Ya değerli bir şey yani. Hani şimdi değerli bir mal. Değerli bir ürün kendisi. Şurada durabilir abicim telefonlarımız. Ablacım hızlıca sizin telefonunuzda geçiyorum. Bir tane mi aldınız ablacım? Tamamdır. iki yüz otuz dolar ben geçiyorum. Yalnız bu Apple, e, zam getirebilir ha. Ya, yani ona şey olmaz. E, güven olmaz kardeşim yani. Hani iPad mi, iPad mini diyor abicim. Ha, hemen sana bir de iPad mini çıkartayım ben buradan. Aha da burada. Ama benim bir tane daha şey almam lazım. Bu arada saat on olmuş ve bu abimiz de son müşterimiz galiba diyecektim. Yok, burada da müşterilerimiz var. Oo, oha! Burayı tamamen sıfırlamışlar. Tamam. Ee, burada durumlar ne? Burada da depoda az bir ürün kalmış. Tamam, sıkıntı yok. Burayı da fulleriz. Yarın bir gün bakarım ben buraya da. Bu arada ben bak bu ürünlerin şeylerini girdim mi? Girmedim bak. yüz on beş dolardan koyarım kardeşim ben bunu. Mesela bu tamam. Bu yüz yirmi dolar değil abicim, yüz otuz dolar. Bak işte çoğunu giremedik bunların çünkü çok karışık bir şey oldu arkadaşlar yani. Bak yüz dolar demiş. yüz yirmi dolar. yüz otuz tamam. Çünkü gerçekten oyuncakların çok karışık bir piyasası oldu abi. Tamam, ee, şimdi şuraya bir ayakkabı söyleyelim. Ayakkabılar ciddi, ee, oranda kalmamış abi. Bayağı bir az ayakkabı kalmış. <sighs> Bir gün içerisinde bayağı bir ayakkabı kat-, satıyoruz abi. Aş-, aşırı derecede ayakkabı satılıyor. Kıyafet dükkanında bir tane bile kıyafet yok. Şunların satışı yapılsın. Kıyafet alacağım daha oraya. Ya zaten bu olacağı belliydi. Çünkü, e, telefonlara bayağı bir para verdiğimiz için bunun olacağı zaten belliydi abi. Tamam. Ablacım siz alın. Valla burada herhangi bir şey yok. Buraya gelmeyin şu anlık. Buraya gidebilirsiniz, oraya gidebilirsiniz. Aynen, telefon dükkanında şu anlık. Ablacım bir, e, Apple alabilirsiniz yani. E, Apple'ın ürünleri bayağı bir kalitelidir. Buraya hızlı bir şekilde, e, şey almam lazım benim. Çalışan almam lazım. yedi bin. Ya abi ne diyorsun? Ne yedi bini be? Ne diyorsun be? otuz dört dolar hemen senin para üstünü veriyorum ablacım. Abi işte buraları alıyorsun da.
iki yüz yirmi dolar ablacım, hemen kırk sekiz dolar da senin para üstünü veriyorum ablacım şu şekilde. Kasiyerlik yapmaya da yavaşladık, kusura bakmayın, kasiyerlik yapmaya ne yavaşladık yani, yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Ee, şu şekilde sizin de para üstünüzü veriyorum. Ver ablacım hemen. Ya nakit değil de aslında karttan çeksek daha rahat olmaz mı bizim için ya? Sizin için de bizim için de daha rahat olur gerçekten. iPad mini demişlerdi geçen. Ee, iPad mini'den getiririz kardeşim. Laptop kalmamış bu arada. Laptop satılıyor. Gerçekten satılıyor. Harbiden laptop satılıyor beyler. Bura açık dursun abicim. Abicim ne aldın? Laptop, hemen hızlı bir şekilde senin paranı da alıyorum abicim. Şu şekilde veriyorum. Tamamdır. Para biraz daha bir biriksin abi. Et, biriksin etsin. Öncelikle elimdeki şu telefonları bir eritmek istiyorum. Ya da hep aynısı olmasın. Bir dakika. Şimdi hep aynısı olmasın. Birazcık çeşitliliği arttıralım abicim. Niye yerleştiremem? He. İşte bu yüzden de reyon almamız lazım. Neyse dur ablacım, hemen baktım sana. Hemen şu şekilde iki yüz otuz dolarınızı, dur hayır, iki yüz otuz dolarını çekiyorum ablamın. Oh. Buraya bakacağım. Bir dakika. Ben hızlıca buraya bir, e, bir şey getireyim abicim. Abi şu reyon görevlisi bir getirsene ya. Gel gel reyon görevlisi. Seni boşuna almadık oğlum. Abi yedi, e, yedi taneye gücümüz yeter mi? Yetmez, nasıl yetsin? Dur o zaman biraz çıkartacağız. Ee, yedi nokta iki K dedi. Tamam aldım. Yapacak bir şey yok. Reyon görevlisi gel oğlum, hemen bunları içeriye al. Ben de o sırada buraya bakacağım. Arkadaşlar harbiden aşırı e, şu an şey bir işimiz var abicim. Hemen ablacım şöyle geçtim. Kılıf mılıf da getirmemiz lazım. Kılıflar, aksesuarlar falan da satılır abicim. Onları da tabii şeyleri de açacağız. Ablacım hemen seninkini de şu şekilde geçiyorum. Çok güzel. Hemen abicim şuraya tekrardan yenilerini koydum. Ee, laptop bir tane kalmış abi sadece. Laptop gerçekten alım fiyatı gerçekten yüksek abi laptopun. Şuradan bir tane daha laptop hemen hızlıca sipariş ediyorum. Şu anlık biraz daha biraz kötü durumdayız ama sıkıntı yok. Düzeleceğiz kardeşlerim, hiç sıkıntı etmeyin. Hiç sıkıntı etmeyin abicim. Bir tane daha laptop alır mısınız lütfen şuradan? Hemen geldim. Evet, ee, burada ne var ne yok. Burada güzel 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 satışlarımız devam ediyor. Ayakkabı satışlarımız aynı şekilde devam ediyor. yedi K para güzel abicim. Paramız tekrardan eski şeyine kavuşuyor. Bu arada depoda hiç oyuncak kalmamış. Ben buraya bir oyuncak söyleyeyim abi hızlı bir şekilde. Ee, hepsinden kaçar tane söylesek? Abi hepsinden şöyle bir üçer tane söyleyeyim ya. Hani hepsinden şöyle üç tane üç tane söylüyorum abicim. Bütün oyuncaklardan.
Tamamdır. Oyuncak çeşitlerimiz de tekrardan getirilmiştir. Kızım sen yani şey seni bekler, anlatabildim. Umarım. Bu arada sekiz K paramız oldu, artık buraya şey alabiliriz abi. Buraya da bir görevli alabiliriz ama şu anlık görevliden yana birazcık daha kendim çalışacağım. Şunları ver bakalım, bir karşı tarafa geçireyim, ben oraya farklı bir telefon koyayım kardeşim. Şuradan gelin hemen hızlıca bir, bir telefon daha alın abicim. Hay aslan abim benim be. Aslan abim benim, al oradan bir tane telefon kendine. Hadi bir tane daha orada alsaydım be. Neyse hızlı bir şekilde şunları yerleştiriyorum arkadaşlar ben. Tamamdır. Samsung telefonlarımız da gelmiştir abicim. Bir, bir, bir model daha telefon getirdik. iki yüz yirmi dolar şöyle veriyorum, kesiyorum. Ver kardeşim. yirmi beş dolar hemen hızlı bir şekilde seninkini de aldım ablacım. Oğlum laptop harbiden satılıyor bu arada beyler. Laptop harbiden de satılıyor. Bizim burada var mıydı? Burada şu an full telefon var, tamam. Telefonlarımız tükendiğinde abi tekrardan şey yaparız. Ee, abim hemen Samsung almış. Bu arada yüz yetmiş dolardan değil yüz seksenden verecektik. Bir dakika. Fiyat güncellemesi hemen hızlı bir şekilde. Şu şekilde bir fiyat güncellemesi yapalım. Ayakkabılar ne durumda kardeşim, spor giyim? Oo, ayakkabılarımız tükenmiş ama yeterli. Daha saatimiz daha sekiz olmadı. Ee, şey on olmadı. Şuraya ben birazcık daha bir e, kıyafet tekrarlıyorum arkadaşlar. Abi ben şöyle bir on tane alıyorum ya. on iki K buraya bayıyorum arkadaşlar. Bura en azından stokta dursun abi. Yeterse de artarsa da stokta kalsın. Oyuncaklarımız gayet fazla fazla var. Bunu da gün sonu halledeceğim abicim ben. Depoda herhangi bir şey, e, sadece toplarımız var. Tamam, top-, toplarla şu an işimiz yok kardeşim. E, burada bir şey yok. Tamamdır. Devam ki abicim. Zaten burada da ürünlerimiz fazla fazla var. Abicim iPhone tercih ettin. Çok güzel. Ee, teknoloji mağazasına geliyorum ve mobilyalara gelip buradan bir tane daha telefon standı alacağım abicim ben. Çünkü gerçekten gerekiyor. Bir de e, şey alacağım. Neydi onun adı? Ee, ne, neydi lan? Lisans açıp abi aksesuar alacağım bir de abicim. Aksesuarları da alalım abi. Aksesuar kullanılır. Aksesuarlar kullanır abi millet. Şimdi adam gelecek kılıf alacak edecek. Şimdi bir de şunlardan koyalım abi. Şimdi her çeşit telefondan olsun dediğim gibi. O telefondan da olsun. Getir Samsung'dan dolduralım tekrardan. Zaten iPhone Pro Max'lerimiz bayağı bir derecede var. Ee, burada ne kadar Samsung'umuz var? Burada Samsung'lar tamam. iPhone'lardan birazcık daha getirebiliriz abicim. Yüksek modellerden. Hemen hızlıca ablacı, abicim seninkini de şöyle alıyorum. Gayet güzel. Hemen şuraya bakıyorum. Oo, stoğu bitirmiş. Biz buraya almış mıydık abi spor marketine, şey almamıştık değil mi lan?
Yok, buraya almamıştık. yedi K aslında alabiliriz. Aslında bir şey değil. Dur bakalım, şu kramponları bir alalım. on bir tane krampon sipariş ediyorum tekrardan. Tamam, yedi K yapıyor abicim. Ee, yedi K'da param kalıyor. Bir tane de arkadaşlar buraya alıyorum. Burayı da tekrardan, e, şey yapsın. Bu elemanlar en azından az çok işe yarıyor. Bak gayet güzel şekilde dizimi yapmış abi. Gayet tertemiz olmuş. Çok güzel gidiyoruz. Vallahi çok güzel gidiyoruz. Gerçekten ben bir yere işletebiliyormuşum. Ben bunu öğrendikçe, hani böyle bir güzel bir mekan işletebildikçe kardeşim, ben gerçekten kendimle gurur duyuyorum. Bu arada bu telefonun, e, fiyatını güncellemedik. Hemen bunun da fiyatını güncelleyelim abi hızlı bir şekilde. Ee, iPad mini, iPad mini, iPad mini. iPad diyorum bu arada. iPad değil ha. yüz seksen beş ise kardeşim yüz doksan beşten verelim o zaman. Şu şekilde. Saatimiz dokuz oldu abicim. on oldu. Ee, herhangi bir müşterimiz, müşteriler şu anlık gidiyor. Burada vesaire. Bu arada buralara bir de sabun alayım abi ben. Bir dakika, bir de bir sabun alayım. Bu sabun mabun alalım abi. Bir şey değil. Sabunluk. İçinden beş tane çıkıyor. Tam bir tane ver. Tuvalet kağıdı alalım abicim. Bir tane. Burada da lisans açmaya bir gerek yok bence ya. yüz yetmiş beş dolar abi, hiçbir şey. on tane peçete kardeşim. Oğlum hepsini de buraya koyma lan. Tam her yerde ikişer tane olsun ya. E, bütün hepsinde. Tamam. Çok güzel. Şuraya da hemen sabunlarımızı koyalım kardeşim benim. bir, iki, üç, dört, beş. Mükemmelsin lan sen. Harbi ben işletiyorum kardeşim. Bu arada burada bayanlar için de var. Aslında neyse, buraya da bakarız arkadaşlar sonra. Hatta almışken abi oraya da alalım ya. Oraya da alalım koyalım kardeşim. Ne bakmışken sonra bakarız. Çalışanlar maalesef zaten yedi bin dolar falan çalışamıyor. Farklı müşteriler bekliyorsun. Farklı ma- mağazalar farklı müşteriler çeker. Derken ha bir mağaza daha açabiliyorum, evet. Evet, bir mağaza daha açabiliyoruz ama e, şu an ne açabiliyorum ben kardeşim? altı seviye olmuşum ama hani bir sonraki şey için bunlar var. Şu an Game Store ve Süpermarket. Ben bu sefer süpermarket olayından birazcık ilerlemeyi düşünüyorum abicim. Öyle bir planım var kafamda. Ama e, bir diğer bölümde belki o da olur. Bu bölüm zaten zar zor kendimizi yavaştan toplayacağız abi. Daha toplayamadık bile hatta. Şuralar bir sıfırlayayım kardeşim. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Mağazamız açılmıştır. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Buraya e, şey tutacaktık biz. Buraya bir tane işçi tutacaktık abi. Şey, e, işçi dediğim yani e, çalışan almamız lazım bizim buraya bir tane. Bir de lisans konusunda abi çok pahalı be. Aşırı derecede pahalı. Bak şu lisansları falan paranın içinden geçeriz ama Çok fazla pahalı abi. Çok pahalı. Abi bizim burada beş bin borç vardı arkadaşlar. Ben bunu bir ödeyeyim. Aynen abi. Borcumu da bir ödeyeyim arkadaşlar. Borcum da bitsin kardeşim. En azından e, bankaya bir şeyimiz kalmasın. Ben birazcık daha abi şu bak burada e, şeker makinesi falan var ya abi. Bunlara bakabiliriz beyler. Bunlara bakabiliriz harbiden. Bunlardan iş, şundan iş yaparız da kesin. Ya ondan kesin iş yaparız da abur cubur makinesi falan filan diyor. Ben şu oyuncak kepçesini bir denemek istiyorum ya. Bundan bir tane alacağım arkadaşlar. İçine de abi şu oyuncaklardan dolduralım. on tane bundan, on tane de bundan alayım abicim. Ver kardeşim. Abi bu, bak bundan iş yaparız oğlum. Ben bunu ben bilmiyor muyum ya? Oğlum ben bunlar var ya acayip para kazandırıyor arkadaşlar. Nasıl derseniz. Oğlum şimdi adam tam şöyle mağazanın ortasında dursun ha. Gel mağazanın ortasında durursa iyi olur. Bak karı ge... Ha, millet geliyor kardeşim buna. yüz elli değil abicim. yüz elli değil, yüz altmış. Ha bu şey değil mi oğlum lan? He, good luck işte. Ama eğer kaybederse, kazanamazsa ben kazanırım ha. Bak kaz kasa kazanır. Aa bir tane mi yerleştirebiliyoruz sadece be? O zaman bir tane daha alalım abicim. Bir tane daha alalım. Sıkıntı yok kardeşim. Parada sıkıntı yok arkadaşlar. Gerçekten böyle de insan zengin olunca gerçekten var ya vallahi. <laughs> Bir insan bir şey oluyor ya. Gel yanına da bunu koydum kardeşim. Aynen öyle. Hadi bunun içine de bunları yerleştirdim. Bunu da yüz on dolardan koyarım kardeşim. Bunu da yüz on dolardan koydum arkadaşlar. Gayet güzel gidiyoruz ha vallahi. Bak tekrardan arkadaşlar burayı bu arada stokları fullledik. Oğlum yüzüme kapı kapatma lan. Bak bu çocuk geldiğinden beri ben bu çocuk bir türlü gözüm tutmadı ya. Ee, oyuncak mağazamız ne durumda? Uf. Yine var ya hiç oyuncak kalmadı. Oyuncak aşırı satılıyor abi. Oyuncak gerçekten çok güzel satılıyor. Yani lisans açacağım abi oyuncakta. Yine ben lisans açacağım en son. Ama dursun bakalım şimdi. Şu e, tung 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 sahur açarsak arkadaşlar iyi olur. Şimdi şöyle ikişer ikişer alalım abicim. Fazla fazla olsun. Çünkü gördük satıldı kardeşim. Gerçi üçer üçer almıştık lan zaten. Abi o zaman ikişer daha alalım. Hatta üçer daha alalım. Aynen öyle. Zaten et, edeceğine oğlum beş bin dolar para ödüyoruz lan. Hiçbir şey. Tabak hele arkadaşlar, bakın bakın bakın. Tabak yukarıya kadar geliyor abi. Ya şuradan alabiliyorum yani. Öyle bir şey var arkadaşlar. Al onları yerleştir teker teker.
Nasıl aldı ya? Abi nasıl oluyor ya? Oo, böyle iş olmaz ki ama. Ama böyle olmaz ki. Ama biz şimdi bir tanesine yüz altmıştan veriyoruz. Kendisini biz kaçtan aldık abi? Bir dakika, tanesini mesela ben bunun tanesini kaçtan veriyorum? yüz on dolardan veriyorum. İçinde on tane var, bin yüz dolar. Yani ben çok çok çokça kar ediyorum zaten. <laughs> Salak lan bura. Bak üç yüz yirmi hemen. Ha, yüz altmış daha geldi ama mal lan bunda. Abi ben size ne diyorum ya, oynattırıyor kardeşim bu ya. Alamadı. Ve alamadığı halde bak para geliyor. Aşırı güzel. Ben bunlardan kurarım. Alamadığı halde para geliyor. yüz on dolara yatırıyor. Alamadığı şeyler de oluyormuş. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Mükemmel. Çok iyi. Tamam. Kardeş, ee, mağazamızda herhangi bir şey. Oğlum buraya hiç bakmadım. Buraya hiç bakmadım. Telefonlar yeminle var ya komple boşalmış. Boşalmış derken o anlamda. Oo, Pro Max'imiz de kalmamış arkadaşlar. Pro Max modelden de çok az telefon kalmış. Ee, buraya yerleştiremiyorum. Tamam, ben de buraya yerleştiririm o zaman. Şu laptopları ver kardeşim. İki tane, üç tane de laptopumuz kalmış. Ee, T üçlerden tekrardan koyuyorum. Tamam. Burada neler var? Burada da iPhone'lar var. Pro Max'ler var. Burada yine Samsung koyuyorum. Tamam. Şu anlık öbüründen de koyamıyoruz. Evet. Kapatalım abicim. yirmi dört buradan. Burada oynayan var mı? Burada şu an oynayan yok. Burada da yok. Tertemiz bir şekilde şu şekilde dükkanımızı kapatıyorum abicim. Günde elli üç bin dolar kâra çıktık, paraya gelire çıktık arkadaşlar. Günlük doksan iki müşteri gelmiş bu arada bugün. Evet dostlar. Umarım ki videoyu beğenmişsinizdir. Umarım, e, sizlere güzel bir video çıkartabilmişimdir, sunabilmişimdir. E, bu tarzda serilerin devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yine aynı şekilde yorumlarda belirtebilirsiniz ve, e, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atıp sövmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.